Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü nev mi? Dördüncü nev, dört manaya gelen kelimeler. Levlayı okuduk. Öyle mi? Şimdi yine geldik. İkincisi, yani dört manaya gelen ikinci kelime. Dört taneydi zaten değil mi? Efsaniyetü ikincisi indir. El meksuretul hafifetu. Yine meksure hafife. İstiyor mu? He? Ve yukalu fiha. Bu inle ilgili denilir. Şartiyetü, şartiyedir. Binahvi in tuhfu ma fi sudurikum ev tubduhu ya'lemhullah. Anlaşıldı mı? İn tuhfu ma fi sudurikum, yani içinizdekini gizlerseniz, ev tubduhu ya da açığa vursanız, ya'lemhullah, Allah onu bilir. Şimdi burada en nedir? Şartiyedir. İn tuhfu ya'lem. Cevap da ya'lemdir. Ev tubduhu atıftır. Fi atf olduğu için mecrurdur. Anlaşıldı mı? Ve hukmuha en teczime fi'leyn. Tabi bu ine şartiyenin hükmü nedir? İki fiili cezmetmektir. Öyle değil mi? İki fiili cezmeder. Evet. Nereye geldik? Ve nafiyet. Bazen bu in nafiye gelir. Fi nahvi in indekum min sultanın bihada. Yani ma indekum. Sultanın bihada. Min zaidedir biliyorsunuz. Silyedir yani. Yani ma indekum burada nafiyedir, ma manasındadır. Yani sizin yanınızda bu konuda ilgili bir şeyiniz yok. Bir deliliniz. Sultan burada delildir, kanıttır. Bir kanıtınız yok falan. Mefhum? Bak ne nafiyedir? İnde zarftır. Hasala hasına müteallıktır. Min zaidedir. Sultan takdir marfu müptedadır. İnde onun haberidir. Kum dafilidir biliyorsunuz. Yani ma indekum sultanun bihada. Bihada sultana müteallıktır. Ve ehlül aliye, bu ehli aliye yani bir kabiledir. Yu'miluna amele leyse. Yani nafiyeye leyse amelini verirler.
Orada burada öyle yazmış. Okuyalım o zaman size. Bak nahu kavli ba'di misal vermiş. İn ahadun hayran min ahadin illa bil afiye. Yani ma ahadun hayran min ahadin illa bil afiye. Kimse kimseden daha iyi değildir ancak afiyetle yani. Kim afiyetliyse o iyidir. Öyle değil mi? Yani hulasa diyor bazen neyse amelini yapar. Vardı. Bazıları ne in. Mesela in, la te. Değil mi? La, ma, la, la te, in. Bu şan ve şeyleri şarkıda söylüyor ya. Ama bu eski nüshalarda bu yok. Tamam. Burada ne vardı? Dedik yani inşallah var, nafiye var. Vakat içtema'a. Fi kavli Teala yani in nafiye ve in şartiye cem olmuş. Anlaşıldı mı? He? Ve le in zaleta in emsekhum min ahadin min ba'di. Bu ayette hem in şartiye var hem in nafiye var. Bak le in zaleta şayet yer ve gök zail olsa yani yerinden gitse in emseke yani ma emseke onları tutmaz. Min ahad yani ahad. Min zayde de ahad takdir marfu emseken faalidir. Min ba'di Allah yani Allah'tan sonra yani Allah'tan başka kimse onları tutamaz. Anlaşıldı mı? Şimdi bak birinci in nedir? Şartiyedir. Öyle değil mi? İkinci in nafiyedir. Ma emseke. Hangisi? Yani leyin zalete herhalde yer ve gökten bahseder. Eğer zail olsalar yani yıkılsalar, yok olsalar onları Allah'tan başka kimse tutamaz. Tamam. Bu bitti. Burada birinci nafiye, şartiye, ikinci nafiye. Ve muhaffefetun mine thakileti. İn bizde muhaffefe müsakkale gelir. Yani inneyken in olan. Bi nahvi in kullen lema leyuveffiyennehum rabbuke amale. O sizde yok. Burada da yok da. Tamam. Ayet var. Ve in kullen lema leyuveffiyennehum var. Tamam. Burada da lema yazmış ama şimdi diyecek bak fi kıraati men haffefe nun. Anlaşıldı mı? Yani şimdi biz kıraatte bir inne kullendir. İnnedir zaten. Bir kıraatte lemmadır, bir kıraatte lemadır. Anlaşıldı mı? Şimdi bizim kıraat lema kıraatidir. Şimdi lemma olduğu zaman zaten in nafiye olur. O kullen de olmaz, kullun olur. İn kullun illa le yüveffiyenne manası da olur. Anladınız mı? Yani bize işte bu ayetin istişad olabilmesi için bu kıraate göre okumamız lazım. İn küllen lema. Lema. Anlaşıldı mı? Bazı fi kıraati men haffefe yani inne değil. Zaten inne ise bizim istişad değildir. Tamam. Ve yakillu i'maluha amel var mı? O yok. Ve yakillu i'maluha amel şeddeti kadil kıraati. He? Hepinize var mı bu? Ve yakillu i'maluha
Amel müşeddeti
Evet. Evet. Tamam. Biz dedik bak. Ve muhaffifin sakileti ve in kullen lema dedik. Fikrat men haffefe nune in okuyanlar ve yekillu i'maluha amelel müşeddedeti kadil tabi. Yani yani innenin amelini bu muhaffefeye vermek azdır. Anladın mı? Bak, ve yekillu azdır i'maluha yani inneye amel verme yani muhaffefeye. Amel müşeddedeti müşeddedin amelini vermek. Kadil kıraati yani nasıl ki bu kıraatte verilmiş. Çünkü küllen onun ismidir. İn küllen okuduğumuz zaman küllen onun ismidir. La, lama farikedir. May zaidedir. La yüveffiyennehum lam cevabı kasemdir. Cümle mahzuf bir cevabının bir kasemin cevabıdır. Kasem cevabıyla, kasem cümlesiyle cevap, kasemle cevabıyla beraber inin haberidir. Anladınız mı? He? Bak ve yekillu i'malu amel müşeddedeti kehadil kıraati. Yani bu kıraatte olduğu gibi ona müşeddete ameli vermek azdır. Bu kıraatte verildiği gibi. Bu kıraatte verilmiş. Bu kıraat dediğimiz zaman verilmiş. Ve min ihmaliha amel verilmeyenle misal in kullu nefsin lema aleyha hafız. Yine lema bak. Yine lema kıraati şeddesiz. Tamam. İn kullu nefsin le aleyha hafız. Tamam. Bak fi kıraati men heffefe lema. Lemayı tahfifli okuyanların kıraatine göre bunun ikincide. Şimdi burada da lemma olsa yine nafi olacak. Birincide onu söylemedi, o da öyledir. Şeyde yok mu Musul O birinciyle ilgili bak. Fi kıraati men heffefe nune onun üzerinde haşiye yok mu? Ve in kullen lema le yüveffiyenne. Sende ne yazmış? Lemma mı yazmış? Haramiya ve Usul falan bunu bana aç. Burada da demesi lazım. Niye dememiş? Orada da öyledir. Ben dedim ya lema kıraati göre. Kıraate göre. Şimdi lema olsa yine nafi olacak. Kullen de olmayacak. Kullun olacak. Herhalde orada zaten in okunduğu zaman kıraat lemadır. Lema yok zaten. Anladınız mı? İn küllen okunduğu zaman zaten lemma olmaz. Ama in küllün olsaydı, amel yapmasaydı lemma da olurdu. Tamam. Dolayısıyla demek ki belki bu ayette yani iki kıraat var. İnne küllen, inne küllen lema, in küllen lema. Anlaşıldı mı? Yani lema hep şeddetsizdir zaten. Onun için şeddetsizdir deme ihtiyaç duymamış. Ben sanırım öyle diyor. Ama Hala bu ayeti çıkart. Şeyde. Celaleyn, o Celaleyn olduğu bir şey. Kıraat, lama kıraatı olmaması lazım. Burada yine İslam'a yazmış. Hud suresi 111. İn küllen lema leyüveffiyenne. Hud 111. Bu nuskalarda o kadar yanlış yazılıyor, karışıyor yani. Hud suresini çıkartmadım mı?
Burada yanlış.
Yanlış mı? Yanlış mı? Nasıl durdururuz bunu? Durduralım mı? Buraya ki ki BC yok. Burada kesmişler. Dinlemeyecek. Zubkela. İyi.
Evet. Bu kaçıncı ayeti?
111. 1 1 1. Sen peki hangi ayet?
Birinci
Yo, Enbiya'yı çıkartmışsın. Nerede bu? He? Suret-i Enbiya, Suret-i Hac.
Ya ne suret? Enes Gurur sureti.
Hud. Bak Hud 221. Tamam. 221. 200
200'de sayfa
221, kaç? 222 işte 221. 111. Ya bunu zam demeyecek. Şu an zam demeyecek. Ve in küllen ve inne küllen lemma. Ayet lemmaymış. Lemma değil. Onun için diyormuş. Ve inne küllen lemma leyuveffiyennehum. Mefhum? He? Bimana illa. Ve in nafiyet. Bak, aslında biz doğru anlamıştık. Karıştırmış. Diyor ve inne bi tehfifi ve teşdid yani in. Bir kıraat o. Zaten biz onun üzerine gidiyoruz değil mi? Küllen ey kullel halak. Yani muhakkak bütün mahlukatlar. O şey değil. Evet mahlukatlar. Mana o. Lema bak. Lema. O zaman ma zaidetün ve lamu mutiyetün kaseb mukaddereti lam. Lema. Anlaşıldı mı? Aslında lam-ı farikadır. Kasem demesine gerek yok. Yani inden sonra zaten lam-ı farike gelir. Onun için ondan sonra ev farikatü demiş. Bu bitti. Ve fi kıraatin bi teşdidi lemma. Bir kıraatte lemma. Demek ki bizim kıraat lemadır. Dediğimiz gibidir. Anlaşıldı mı? Bak bu kıraatin bir teşdidi lemma. Bir mana illa o zaman fe in nafiyetun. Yani o zaman in kullündür zaten. Anladınız mı? İn kullen olsa dediğimiz gibi o zaman lemadır. Tamam. İn kullen olsa. İni muhaffefedir. Kullen onun ismidir. Lemadır. Lam-ı farikadır. May zaidedir. Anlaşıldı mı? He? Ama in kullun bir kıraate gelmiş. İn kullun illa aleyha. Yani lemma o zaman lemmadır. Anlaşıldı mı? He? Bir kıraatte ve inne kullen lemma leyuveffiyennekum rabbuka leyuveffiyennehum rabbuka amale ve inne kullen. O da var. Anlaşıldı mı? Onun için zaten dediği tehfif ve teşdidi kullen ey kullel halak lemma. Mesela burada da lemma olmaması lazım. Lemma olması lazım.
Bu nereden şey baskısı? Başka, hani başka bir Kur'an'da, bu Kur'an'da başka. Bu anlaşıldı. Ama Kur'an'da yine kullen lemma alması uygun olmamış. He? Yine Kur'an. Yani yine Kur'an. Başka Kur'an yok mu? İkinci Muhtar Sihah. İn kullu nefsin lemma aleyha hafiz. Na Kur'an, sade Kur'an. Zu. Sayfayı bir mezeke.
111 200.
200 221. Ne bu? Ve inne kullen lemma leyuveffiyennehum rabbuke a'malehum. Ve inne kullen. Şey ne bu? Bitirelim orayı. Sonra bakarız. Tamam. Yani şimdi o bazı kıraatlerde inne kullen ama in olduğu zaman bak. Neredeydik şimdi? Bak. Bak. Ve muhaffefetun mine thakileti fi nahvi ve in kullen lema. İn kullen olursa kesin lemadır. Tamam. İn kullun olursa lema da olur. Şimdi amel yapmayabilir. Lema kıraat yani Arapçaya göre kıraat var mı yok mu onu bilmiyoruz. Ama Arapçaya göre lema da caizdir. Yine ne muhaffefedir. Amel yapmamıştır o zaman. Lemma da caiz, o zaman en rafi olmuş olur. Anlaşıldı mı? İnne olduğu zaman inne kullen lema aleyha hafız.
Muhaffef olsa o bir şey olmaz. Çünkü normalde inneden sonra inne zeyden lekaimun lam gelebilir lam iptidaiye. Öyle değil mi? Amel yapsa da. İnne de olsa da lam gelebilir. Öyle değil mi? İnne zeyden lekaimun caizdir. Tamam. Ama inne kullen lemma o yazıyor şeyde bizim o kıraatlerde. Tamam. Demek ki inne kullen lemma da caizdir. Tamam. İnne kullen illa aleyha hafız. Yani inne kullel halak illa aleyha ama o güzel değil. Ona bakmak lazım. Yani sanki inne olduğu zaman lema daha uygundur. Anlaşıldı mı? Ama o iki Kur'an'ın iki nüshasına baktım. İkisinde de inne lemma gelmiş. Tamam. Buna bir bakalım. Tamam. Yani varsa demek ki mana etmiştir. Ama bizim iştihada zaten problem yok. Ve in kullen lemadır burada. Fi kıraati men heffefe nun in. Çünkü o zaman bizim istişhad olur. Dolayısıyla zaten in burada muhaffefe ise o zaman lema kesin muhaffefe olması lazım. Anlaşıldı mı? Yoksa in nafiye ile iltibası olur. Gerçi amel yaptığı zaman in nafiye ile iltibası olmaz ama zaten orada şey diyor, Celaleyn diyor o zaman lemadır. Lam-ı farike may zaidedir. Tamam. Ve yekillu i'maluha amelel müşeddedeti dedik. Müşeddede amelini ona vermek, yani şeddeli olan inne amelini ona vermek azdır. Kadil kıraati bu kıraate olduğu gibi. Anlaşılıyor mu? Ve min ihmaliha in kullu nefsin lema aleyha hafız. Lema okusak amel yapmamış. Bak fi kıraati men heffefe lema. Ama lema okusak zaten in nafiyedir. Yani ma kullu nefsin illa aleyha hafız. Bizim istişhat değil yani muhaffefe değildir. Anlaşıldı mı? Ve zaidetun in zaidedir. Fi nahvi ma in zeydun kaim. Ma zeydun kaim. İn zaidedir. Ve haythu ictema'at ma ve in fe in tekaddemet ma fehiye nafiyetun ve in zaidetur. Ma ile in nerede cem olsa yani birlikte gelse ma ile in. Anlaşılıyor mu? Nedir? Bu kuraldır. Ma nafiyedir, in zaidedir. Ve in tekaddemet in, eğer in öndeyse yani ma önce ise in zaidedir. İn önce ise fehiye şartiye, o in şartiyedir ve ma zaidedir. Anlaşıldı mı? Nahve imma tehafenne min kavmin hıyaneten. İn tehafenne. İn tehafenne. Anlaşılıyor mu? Kural mı burada? Davana elhamdülillahi rabbil alemin. Şey edelim mi? Bir ders daha mı okuyalım diyorsunuz?